Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2 bütün DLC'ler bedava nasıl indirilir onu yapacağız. Hemen videoya geçelim. Size açıklamadan verdiğim linke basın ve sizi böyle bir yere atacak. Burada hemen başla. Kısa ve özetleyeceğim. Şöyle buna basın ve linke basın. Zaten otomatikmen inecek. Reklamlar gelebilir. Otomatikmen inecek. Ben indirdiğim için şu an indirmeyeceğim. İndikten sonra dosyalara geliyoruz. İndirilenler ETS 2 üstüne iki kere tıklıyoruz. Şöyle. Buradan belgeler Euro Truck Simulator 2 mod klasörüne, yok yanlış yaptık. Şöyle. Steam kütüphane, sol tıklayın. Burada özellikler, yüklü dosyalar, göz at. Buraya şöyle göz at. Evet. Şimdi bu dosyaya da geldik mi, zip dosyasına, RAR dosyasına en alttaki bir kere tıklıyoruz. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha zaten gelecek. Buradaki tüm hepsini binle birlikte hani şöyle aktarabiliriz. Şuraya aktarabilirsiniz. Ben aktarmayacağım aktardığım için. Aktardıktan sonra işleminiz tamamlanacaktır. O zaman bir test edelim. Test edelim. ETS 2 açıldı mı buluşuruz. Ve geldim DLC. Gördüğünüz gibi hepsi şu anda açık. Bütün DLC'ler şu anda kurulu. Video bu kadardı. Görüşürüz.